Merhaba arkadaşlar, yanımda Ata da var. Bugün beraber e, yeni bir hesap açmıştım Çınar diye.
Ben de varım.
Onda e, kutu biriktirdim. Şuradan kutu açılımı yapacağız. Ta sıfırdan.
Hadi açalım bence abi. Çok heyecanlıyım.
Tamam. kırk dokuza kadar. O zaman başlayalım. kırk beş. Poco.
Poco.
Hiç sevinmedim. Çünkü bende var. Hop. Güzel şeyler çıkar çıkmasını istiyorum. Yani gel.
Abi dört yazdı ve kutuda.
dört mü?
Evet, dört tane güç puanı verdi. Dört kere.
Bakarım bakarım. Video bitince bakarım. Hadi bakalım. Güzel kara. Ya niye çıkmıyor? Çık. La çıksana.
Mega kutudan çıkmadı.
Bir şey çıkar ya. Aynen çıktı. Barley güzel. Nice.
Nice to meet you.
Hayır, o tanıştığıma memnun oldum demek. <laughs> Nice güzel demek.
<laughs>
Boş ver. Hop. E, oha vermiyor ya. Gerçekten çok üzüleceğim. Buna çok emek verdim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oh, sonunda çok güzel.
Devam.
Seviyorum ben Daryl. Aşkım benim. Aşkım ol yani. Çok severim ya Daryl'ı. Çıktığında çok mutlu olmuştum.
Ya ama ben P'ne yirmi üç kupa yaptım ama kupamaz ya.
Hemen şöyle.
O kadar çok seviyorum ki.
Hop.
Mega kutudan bir şey çıkar.
Arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten bunun için çok uğraştım.
Aynen çıldırdı abi, bir şey kazanamıyor diye göre göre.
Ama bir şey... Aynen çok çıldırdım. Ama bence değecek.
Ben de duydum sesini.
Bence değer ya. Güzel şeyler çıksın, karakterler çıkmazsa ağlarım ya.
yirmi otuz şey like atmayı unutmayın bu yemeğe karşılık.
Oha. Öylesine verdim. Sonra mega mega kutu falan da açarım. Lan oha manyak. Nasıl manyak Supercell. Ver, ha sonunda verdi. Oo, Byron.
Hayır.
Şaka.
Ama ben de var abi ya.
Byron. İnanmıyorum. Lan. Şaka güzel. Bak bunu sevdim. Nice.
Bir şey
Ertuğrul yok. Oha bir şey söyleyeceğim. Destanslar bitmeden Byron çıktı. Şaka gibi. Byron'a ver. Gün. Rosa. Yüz verince de arada bir veriyor. Sorun değil. Ya. Biraz daha ver. Byron güzel ama ben efsanevi bekliyordum ya. Hayaletimdeki dört yazdı. Oha. Niye dört yazdı lan? Ay, manyak.
Aa bitti. Ya ama şaka mısın?
Abi görevlerimiz var ya, onlardan da bir yapıp da
Aynen. Onu da yaparız. Dur hatta elmas vereyim. Elmas vereyim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hop. Tamam şunu da aç. yirmi beş. Peki. Oha yirmi beş verince ata bağırma lan. Baya fena bağırıyor. Ya elmas yetersiz.
Ya keşke onu kostüm alırdık, kaybettik alırdık be.
Ya versene şunu ha. Ya görev yapmam lazım.
Hadi yapalım.
Şunları yapsam hemen. Olur. Olur olur. Olur. yedi tane karakter çıkmış. Bu da güzel bir şey. Tamam da.
Hadi abi. Çabuk yapalım.
Bize bir şey kalmış. Heh. Tamam dedim. Byron'ın çıkması da güzel oldu. Hemen başlayalım.
Bu hesabı bizde kalsın hala, tamam mı?
Aynen kalsın ya. İstediğim karakterler tam çıkmadı.
Ama otuz ya da yirmi karakter çıkarsa çekiliş yapıyoruz.
Mortis. Yok hayır. otuz ya da yedi mi? Oha. Kaç? otuz ya da?
yirmi like.
Ha tamam. Ben de. Aynen arkadaşlar ne olur like atın ya. Bak bu kadar emek verdim. Gerçekten iyi.
Abonemiz bile yok ya.
Aynen bir de abonemiz var. Bak çocuğu ağlattınız ya. Hop tamamdır bitti. Dur dur dur. Hop da Bas geldi. Ay Mortis'ydi. Colt o yüzden çok iyi oynayamam. Eskiden hay, makinaydı ha. Çok güzel makinaydı. Eskiden çok fena kasılıyordu. Ben en sevdiğim karakterlerden biri zaten şeydi. Ama şimdi hop tamamdır. Görevimiz bitti. Mega kutu açacağız. Bakalım ne yazıyor. Altı Bay.
Bir de sekiz yedi tuvalette veriyormuş. Ay ne veriyor.
Hop Allah ya. İstediğimi yapamadım. İki kişi var ya. İki kişiyi de aynı. Hayır ya hayır. Ne olur yeneyim. Yenilirsem de bir şey söylemiş olmuyor. Yenilirse
altı yüz ellide büyük kutu da var zaten.
o
Belki ondan bir şey çıkar çıkarsa da.
altı yüz elli derken arkadaşlar yalnız bir de şimdi güncellemeden de bahsetmişken e, istiyorsanız ben şu an bahsedemeyeceğim çünkü şöyle e, ilk
Ben bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yıl olacak herhalde.
ne yıl?
Bu yıl Evet öyle.
Boğa mı? O zaman burçlarınız boğa olanlar şanslıymış ha. Anlamadım ben.
Şey, oğlum kostümü ücretsiz mega kutu gelecek.
Aynen onu biliyorum. Ya beş geldi. Maalesef. Bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tane karakter çıktı ve Byron çıktı.
Time to seal the deal.
Bu da güzel oldu. Sevdim ben. O zaman e, ben videoyu kapatıyorum. Like atmayı ve tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Atayı bak ağlattınız ya. Neyse o zaman görüşürüz. Bir dakika.